Herkese selam, ben Yusuf Berke Tilki. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şuradaki thumbnail yapacağız. Bu kolay bir video olacağını düşünüyorum. Bu herkes yapabilir. Beni dikkatlice izleyin ve kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Hemen uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, yeni bir şimdi proje oluşturmamız lazım. Bunu bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi piksel piksel inç R G B renk sekiz bit özel olarak ayarlıyoruz ve arka plan rengini de beyaz yapın. Ee, başka bir renk olmasın zaten. Evet arkadaşlar, şimdi açtım önüme projemi ve benim fotoğraflarımı içeriye aktarmam lazım. Öncelikle benim indirilenlerim burada. Öncelikle şu bir ve ikiyi aktaracağım. Önce biri aktaracağım ve bunu buraya yerleştireceğim. Böyle birazcık büyütüyorum shift'e basılı tutarak. Zaten daha sonra ayarlarız bunu. Sonra ikiye ayarlıyorum. Çektim, sürükledim, bıraktım. Çok büyük oldu. Shift'e basılı tutarak birazcık daha küçültelim. ikiye basılı tuttum. C T R L T yaptım. Büyüttüm bunu. Hepsini orantılı büyüteceğim. C T R L T. Hop. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle yapalım hatta. Şimdi arkadaşlar C T R L tuşunu basılı tutup ikisini seçip buradan opaklığını kısıyoruz buradan. İstediğiniz gibi kısaltabilirsiniz ama ben seksen ideali buluyorum şimdi. İsterseniz daha sonra zaten gölge ekleyeceğiz buna. Ee, daha sonra buradan P N G olarak aktardığım benim Photoshop ikonum var. İkonu ben ortaya yerleştirdim. Enter'a bastım ve en sonunda da yazı işlemimiz gerçekleştireceğiz. Kafa büyütme. Bunu rengini istediğiniz gibi yapabilirsiniz tabi. Hepsini büyük yazalım. Kafa büyütme. Bunda rengini tabi istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz şuradan. Hop. Ama ben oradaki rengini mavi yapacağım. Rengini mavi yapmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar biz buna gölge eklemek istiyoruz. Birinci fotoğrafıma geldim. Sağ tık karıştırma seçenekleri. Bunu ortaya geçiriyorum. Öncelikle bir kontur ekleyeceğim. Konturu daha iyi görebilmek için şu tarafa çekeceğim. Boyutunu arttırıyorum buradan. Fazla kalın olmasın. beş yeterli olabilir. Allah, çok fazla yaptık. Hemen enter'a bastık. Kontura tekrar geldim. altıyı deniyorum. Deneme yanılmayla yapacağız bunu. on. on aslında güzel oldu. İç gölge ekleyeceğim bir de. Opaklığını.
elli yeterli. İç ışıma gerek var mı? İç ışımaya gerek yok aslında. Yok, iç ışımaya gerek yok. Renk kaplamaya gerek yok. Tamam dedim. Sonra bunların opaklığını açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi siyah beyazlık bir fotoğrafımız olmuş oldu. Bunun da opaklığını açıyorum. Ve aynı işlemi bunu da gerçekleştireceğim. Öncelikle kontur yükleyeceğim buna. Onluk. Sonra iç gölge otomatikman zaten az önceki yaptığımız işlem gibi geliyor. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
I got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.